Herkese merhaba. Sofra'da Ünlü Var serimizin ilk konuğu sıra dışı tasarımlarıyla tanıdığımız ünlü modacı Cihan Nacar. Kendisi sofra mutfağında bu kez tasarımlarıyla değil, farklı yönleriyle ve yetenekleriyle konuğumuz olacak. Ve asıl sürpriz bizler için tatlı yapacak.
Evet.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Rahat çalışmanız için ben karşıya geçeyim, oradan devam edelim.
Tamam. Bugün sizlere brownie yapacağım. Beyaz çikolatalı bir brownie yapacağım.
Mutfakla olan bağınızdan bahseder misiniz? Mutfak aşkınız nasıl gelişti? Hangi yaşlarda bunu keşfettiniz?
Aslında ben çocukluktan beri mutfakta çok vakit geçiren bir insanım. Yani annem çok bu konuda yetenekli. Biz dört erkek kardeşiz. Bu arada dördümüz de mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Ee, o yüzden e, sanırım böyle çocukluğumdan beri hem sevdiğim hem de böyle bir yandan da meditasyon gibi kullandığım bir alan mutfak. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar e, acı çikolatamız var. Bitter çikolatamız. Onu ufak ufak kesip böyle bir tereyağıyla eritip hızlıca başlayacağım. Ama önce malzemeleri saymamı isterseniz tabii bir yandan çikolataları doğrarken bir yandan da hızlıca malzemeleri sayayım size. üç yumurta, iki yüz elli gram, e, bitter çikolata, yaklaşık iki yüz gram kadar tereyağı, bir su bardağı un, bir vanilya ve bir su bardağından biraz daha az şeker kullanacağız bugün brownie'de.
Siz kakao kullanmayanlardansınız.
Yani kakao kullanmaya gerek kalmayacak bence çünkü zaten çok yoğun çikolatalı olacak. Ee, yani ekstra tabii bazen ara ara kakao kullanmıyor değilim ama bugün sadece çikolatalı yapacağım. Bir de içine tabii ki ekstra beyaz çikolata koyacağız. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Bir yandan da tablet, o da ortalama iki yüz gram kadar beyaz çikolatamız var. Önce tabii ocağı açıp hızlıca iki yüz gram tereyağını önce şöyle küçük bir kaba koyup onu bir eritiyoruz. Bu böyle erirken bir yandan ben hızlıca şuradan üç tane yumurtayı ve bir su bardağı şekeri çırpmaya başlayacağım. Tereyağı erimeye başladı. Hatta onu şöyle bir kenara çekeceğim şu anda. Yumurtayla şekeri iyice böyle bir köpürene kadar, beyaz bir, e, macunsu kıvam alana kadar çırpıyoruz ki bence en önemli konulardan biri bu. Yani yumurtanın iyi havalanması brownie'de, e, en önemli konulardan biri. Çünkü onun kabarmasını ve o içindeki o akışkan sıvının, e, kalmasını sağlayan şey o. Belki şöyle bir kıvamı gösterebilirim size. Şimdi bir yandan tekrar ocağa, e, tereyağını alıyorum. Yani yanmaması çok önemli bu arada. Erimesi ve sıcak olması çok önemli. E, sonra altını kapatabilirsiniz ve içine hemen hızlıca iki yüz elli gram çikolatayı az önce minik minik doğradım ben daha kolay erisin diye. E, içine katıp bunun da tereyağıyla beraber eriyip çikolata kıvamına gelmesini sağlayabilirsiniz.
Tasarımcı olmanızın mutfağa yansıması, etkisi, sonucu nasıl oluyor?
Yani tasarımcı olmak veya şef olmak, bu arada her zaman söylüyorum, bence tasarımcı olmasaydım büyük ihtimalle bir şef olurdum. Ee, yani ikisi de bir şeyleri tasarlamak ve yaratmaya dair bir şey olduğu için bence çok keyifli. Yani tasarımcı e, kimliğimle bir şekilde kumaşlarla, malzemelerle çok e, yeni bir tasarım yaratmaya çalışıyorum ama mutfak da benim için öyle. Yani herhangi hiç bilmediğim iki malzemeyi birbirine karıştırıp bir şeyler yapmaya çalışmak beni çok heyecanlandırıyor. Bu arada bence en iyi olduğum konu bu. Yani ben çok bilinen tarifler yapmayı sevmem ya da işte o çok geleneksel mutfağa hakim değilimdir. Ya da geleneksel mutfağa dair bir şey yapacaksam da onu e, yorumlayarak yapmayı seviyorum. Yani içine yeni bir malzeme katmak ya da işte e, hiç e, uygun bulunmayan iki malzemeyi birbirine karıştırarak bir tarif yapmak beni daha çok heyecanlandırıyor. Bazen iyi oluyor, bazen iyi olmuyor ama iyi olmaması da beni hiç e, motivasyonumu e, bozmuyor. Çünkü e, bir şekilde bir sonraki aşama için daha iyi bir şey yapmama sebep oluyor. Dolayısıyla bence ikisi de yaratıcılığa dair, ikisi de böyle insanların hayal gücünü e, ve vizyonunu geliştiren e, alanlar. Ben çok isterdim tasarımcı olmasaydım bir şef olmayı.
Peki tatlıcı mısınız, tuzlucu musunuz?
Daha çok tatlıcıyım galiba. Tatlı yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü oraya bir kere tatlı yemeyi çok seviyorum zaten. Yani çok şekerli besleniyorum. Bu arada çikolatamız ve tereyağımız eridi. Şimdi şöylece gösteriyorum. Bunu hızlıca e, bir el çırpıcısı yardımıyla yumurtanın pişmemesi için hızlıca koymak koşuluyla yavaş yavaş yumurtanın içine yediriyorum. Şöyle göreceksiniz kıvamını. Bir yandan yumurtanın içine tereyağı ve e, çikolata karışımını karıştırırken bir yandan da hızlıca burada çırpmaya devam ediyorum. Çünkü bu çok önemli. iki yüz elli gram, tekrar söylüyorum, çikolata, iki yüz gram da tereyağının erimiş karışımını buradaki yumurtalı şekerli karışımımıza e, döküyorum. Şimdi çok iyi karıştırmak, bu çikolatalı karışımla yumurtayı çok iyi karıştırmak çok önemli. Şu kıvam son derece güzel. Görüyorsunuz yoğun çikolatalı ve bayağı koyu bir rengi var. Dolayısıyla az önce sorduğunuz soruya cevap veriyorum. Bence kakao koymaya gerek yok.
Başka püf noktaları var mıdır?
Ya şöyle aslında e, burada şimdi yapacağımız aşama çok önemli. Kuruların eklenmesi aşaması. Yani unun miktarının, e, çünkü bunu ne ıslak kek olmasını istiyoruz ne de çikolatalı bir kek olmasını istiyoruz. Bu bir brownie. İçinin yumuşacık ve akışkan olması benim için çok önemli. Eğer un miktarını biraz fazla koyarsanız kek gibi olacaktır. Biraz az koyarsanız onu pişirmede biraz sorun yaşayacaksınız ve içi çok sıvı kalacaktır. Dolayısıyla yani burada özellikle çikolatada ve tereyağında bu kadar net değilim ama un miktarında mutlaka söylediğim kadar un koymanız benim için çok önemli. Yani bu da bir bardak un. Bazen tabii e, çikolatayı biraz daha fazla koymak isteyenler için söylüyorum. Bir bardaktan böyle bir parmak daha fazla un yeterli olacaktır. Ama bunu eleyerek koymanız çok önemli. Bir bardak un.
ve bir vanilya koyup bunu şöylece karışımın içine ekliyoruz. Kabartma tozu koymanıza gerek yok. Zaten brownie'ye çok kabartma tozu girmez. Dolayısıyla o kendi kendine kabaracaktır. Bu arada lütfen bunu el çırpıcısıyla ya da bir spatula yardımıyla yapın. Yani burada önemli başka bir püf noktası vermek istiyorum. Undaki glutenin aktive olmaması gerekiyor. Yani onun böyle kıyır kıyır ağızda dağılan ve böyle normal bir kek kıvamında olmaması için bir şekilde onu hızlıca el çırpıcısıyla ya da bir spatula ile karıştırıp kalıba almanızı istiyorum. Şimdi bunu karıştırıp gördüğünüz kek kıvamına, kek ve çikolata arası güzel bir kıvama geldikten sonra, tam istediğim kıvam bu bu arada. Bayağı güzel oldu. Artık kek kalıbını alabiliriz. Zaten bir kalıbı e, yağlı kağıtla kaplamıştık. Yani yağlı kağıtla kaplamanız çok önemli. E, çünkü bir şekilde aslında içindeki çikolatadan bence, bunu çok net bilmemekle beraber sadece tecrübelerime dayanarak anlatıyorum. E, yağlayarak koyarsanız direkt borcama o yapışıyor. Onun yapışmamasını sağlamak için hızlıca bir yağlı kağıt serip içine karışımımızı dökebiliriz. yüz seksen derecede yirmi beş dakika fırına atacağız şimdi. Pişirme süresi çok önemli. yirmi beş dakika gibi bir maksimum süre veriyorum ama lütfen gözünüz brownie'nin üzerinde olsun. Çünkü ara ara kontrol etmenizi isteyeceğim. Üzeri çatlamaya başlayınca içi tam pişmeden yirminci dakikada ya da on beşinci dakikada bunu kontrol edebilirsiniz. Bir kürdanla ya da bir bıçakla. İçi hala sıvıyken lütfen fırından çıkarın. Onu biraz dinlendirdikten sonra hala içi sıvıyken kesip servis edeceğiz çünkü. Şimdi ben bunu fırına atıyorum, sonra geliyorum. Şimdi fırına attık, yirmi beş dakika bekleyeceğiz. Ee, ama o sırada tabii ben bir Başak Burcu olarak buranın böyle kalmasına dayanamayabilirim. Ben burayı hızlıca toplayacağım. Ee, sonra böyle piştikten sonra küçücük bir süslemeyle servis yapacağız. Ama bu arada tabii ki beyaz çikolatayı koymayı unuttum. Şu anda fark ettim. Neyse, başka bir çözüm bulacağım bununla ilgili. Belki içine koymadığımız beyaz çikolatayı birazdan böyle, e, üzeri için güzel bir beyaz çikolatalı sos yapıp öyle servis edebiliriz. Hay Allah. <laughs> Görüşürüz. Şimdi yirmi beş dakikanın sonunda brownie'miz pişti ve size üstünü göstermek istiyorum. Tam istediğim gibi çatlayan ve, e, böyle parlak bir tabakası oldu. Bu tam bir brownie'nin doğru piştiğini gösteren en önemli özelliklerden biri. Bir beş dakika on dakika dinlendirebilirsiniz ya da hızlıca çıkarmanız gerekiyorsa hemen burada yapacağım gibi şöyle tutup hızlıca servis yapmaya hazır hale getirebilirsiniz. Brownie kek kadar fazla kabaran bir şey değildir. O yüzden, e, neden kek kıvamında kabarmadı diye endişe etmenize gerek yok. Bence son derece şu anda gördüğünüz kabarıklık bir brownie için yeterli. Şimdi ben bunu kesip hızlıca servis yapacağım.
Bu arada içine koymayı unuttuğum beyaz çikolatayı da hızlıca bir beyaz çikolatalı sos yaptım. Ee, günlerdir beyaz çikolatalı bir brownie yapmak istiyordum ama maalesef unuttuğum için şu anda daha güzel bir sos oldu. Sosu da bir ganaj usulüyle yaptım. Yani yine iki yüz iki yüz elli gram beyaz çikolatayı bir paket kremayla beraber pişirdim. Kremayı böyle bir çok kaynama noktasına gelmeden bir ısıtıp ocaktan alıp içine küçük küçük doğradığınız beyaz çikolataları atınca göreceğiniz bu beyaz çikolatalı sosa dönüşüyor. Ben şimdi bunu bir dilimliyorum. Hızlıca, e, servis tabağına alacağım. Sonra üzerine beyaz çikolatalı sosu döküp hmm, bayağı, evet. Hatta şöyle size bütün halde içini göstermek istiyorum.
Oo, muhteşem görünüyor.
Evet, güzel oldu. Şimdi istediğiniz büyüklükte, yani isterseniz altı dilim yapabilirsiniz. İsterseniz dört dilim ya da dokuz dilim bile yapabilirsiniz. Şimdi bunu servis tabağına alıyorum. Şöyle küçük küçük. Şu anda gördüğüm bu üst parlak yüzey beni çok mutlu ediyor. <laughs> Bunu yakalamak çok zor oluyor bazen. Şimdi brownie'miz tabii sunum için hazır. Şuradan bir dilim alıyorum hemen. Hop. Hatta sizin için de bir dilim alıyorum. Beraber deneyelim.
Evet, en güzel zaman.
Umarım beğenirsiniz. Şöyle koydum. Sonra şu çatalları şöyle bıraktım ve üzerine içine koymayı unuttuğumuz <laughs> beyaz çikolatalı sosu şöylece bir gezdiriyorum. Hadi beraber deneyelim. Bekliyorum. Bu sizin.
Ellerinize sağlık.
Bu da benim. Bakalım, fikriniz benim için çok önemli. Nasıl?
Muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.
Tam söylediğiniz gibi içi yumuşacık, dışı kıtır kıtır. Sofra dergisine her zaman bekliyoruz sizi mutfağımıza.
Seve seve çok keyifli bir çekimdi benim için de. Ee, ne zaman davet ederseniz Sofra Dergisi için seve seve buradayım.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.